Arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, benim çok yakın bir kankamla beraber video çekeceğim. Geçen takipçimle beraber çekmiştim. O videoyu kankam çok beğenmiş. E, o yüzden bu sefer beraber çekeceğiz. Yanımda site arkadaşım var. O da arada bana e, fikirler verecek. Bu sırada ne yapacağımızı belirlemedim daha. Aniden çat kapı oldu bu. Giriyoruz artık girerse. Giriyor.
Çık tekrar.
Giriyor giriyor. İnşallah girerse artık.
Hmm, İnterneti açtın mı? Hayır. Açık.
Arkadaş, arkadaşlar biraz bekledim. Ee, şu anda giriyor sanırım. Arkadaşlar oyun bir türlü girdir ay, girmedi. Bir daha deneyeceğim. İnşallah girer, amin. Sonunda girdi arkadaşlar. Bu sırada buradan da sesleniyorum. U- Binek uyku ayıcı çekilişi yapıyorum. O videomu izlersiniz. Şimdi arkadaşım bulalım ama önce olmazsa olmazımızı daha bugün aldığım Soli'ni yanımıza koyalım. Arkadaşımı davet edelim. Bu sırada arkadaşlar isteyenler adını kodunu yazsın. Ee, arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Kabul ederim. Zaten ben arkadaşım ki bununla. Oha, çift oldu. İnşallah gelir. Bekleyeceğim ben. Arkadaşlar yanlışlıkla o arkadaşımın kardeşine ışınlandım. Herhalde arkadaşım da kardeşinin yanındadır da inşallah. Merhaba, merhaba. Merhaba. Anta takas isteği attı. Merhaba diyelim. Merhaba. Bugün kanalım için bugün bugün kanalım için bir video çekiyoruz. Gün ışığı ayıcığı o.
Uzaylı moka ne?
Morka, Morka. İsmini ben koydum.
Her ne?
Al sana. Kabul etmeyeceği yüzde yüz arkadaşlar da boş verin neyse. Geldi mi o arkadaşım? Heh. Asıl video çekeceğim arkadaşım şimdi geldi.
Selamlar. Arkadaşlar merhaba diyor arkadaşım size. Kardeşim çekilir misin? Neyse. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte arkadaşımla bir gün çekeceğiz. Gelin diyorum. Gel. Gel diyorum, gel. Ha, merhaba diyor arkadaşlar bu sırada. Görmediniz herhalde de. Öncelikle bir, iki kez balık tutalım. Geçenki videomdaki gibi. Ondan sonra evinde parti yapalım. <laughs> Şimdi arkadaşım bana ışınlansın.
Oh my god. Oh my god.
Davet, davet. Ay pardon. Ha, o beni davet ediyor. Okey. Ah ay, tam da o arkadaşım gelmiş. Yazık oldu. Buradan özür diliyorum Gihun dört yüz elli altıya. Söyleyemedim bu sırada fark ettiyseniz. Neyse biz geçelim. Geldik. Merhaba merhaba. Aa, arkadaşım nerede? Az önce buradaymış belli ki çünkü buraya ışınladı. Neredesin? Nerede? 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 Hah, merhaba, merhaba. Şimdi bin diyorum. Ee, binsin arkama bu sırada. Gel. Hayır hayır, huysuz acıyı veremem. Tamam bindi. Bay bay arkadaşlar. <laughs> Pardon. Bu sırada Arda denen kişi bu arkadaşlarımın em, kuzenleri. O da bu videoyu izlerse artık onunla da bir gün isterse video çekebilirim. Kardeşim sen benim arkadaşımsın. Nerede hayranım oluyorsun diyecektim de ha, evim, evim. Bu sırada arkadaşlar ev gezisi yapacaktım. Onu sonra yap- yapacağım. Bu evi sonra gezdireceğim. Çünkü o e, dediğim videoya bir sürü like gelmesi lazım. O yüzden bu evi seçiyorum. Hayır ya, şato evini seçmeyeceğim. Şimdi geçelim. O benim, yok. Ee, ben onun annesi olayım. Hayır ya. Huysuz acık benim en değer verdiğim acık. Pam, arkadaşlar huysuz acının karşılığında Pams Bota bile verseniz ben kabul etmem. Şu anda doğruyu söylüyorum. Ben anneyim. Siz bebek.
Şimdi siz de bebek olacaksınız. Pardon, tamam, bebek. Bebek. Arkadaşlar ben anne olacağım. Solin de bizim hayvanımız olsun değil mi Solin? Oy sen susadın mı? <gasps> Ben mama kabı yeri koydun mu? Ha koymuşum. Ay tabii ki de Solin'im için koymuşumdur yani. Sonra biraz oyun kasıyor farkındaysanız. Odam. Roket evimin gezisini dediğim zam-, dediğim gibi yapacağım.
O M G.
Merhaba Solincik. Aa benim şeyim nerede? Solin için yatak yapmamışım. Allah kahretmesin. Solin için yatak. Bebek ol. Bebek. Sen de bebek. Sen de bebeksin.
Sen Sevgi koymuş ismini.
Evet. Sen de bebek. Bebek. Aa merhaba kuzucuğum. Merhaba merhaba. Çok tatlı olmuş ya. Şimdi. İlk olarak seni uyutalım. <gasps> Oha beşik koymadım. Beşik koymadım. Bu ev hiç de uygun değil bebekler için. Ama boş verin gitsin. Otur yavrum. Şimdi sen yat.
Ya beşik şurada, beşik şurada.
Ben de yatacağım. O beşik değil. Ben de uyurum. Ben de uyurum. Şöyle. Sen de uyu. Gihun sen de uyu. Bebeğin üstünde zıplıyor.
Gühüm dört yüz altı. Sen de uyu.
dört yüz elli altı.
Gühüm dört yüz elli altı. Sen de uyu.
Kızıyoruz. Allah. Sana dokunacağım. <gasps> Yapamadım. Okey, okey. Ha tamam. Gel bakalım bebişim. Şimdi ona mamacığını verelim. İç. İçiyor. İçti. Bravo kızıma. Aferin kızım. Dur bir dakika. Nerede aferin kızım? Daha bugün yazmıştım. Aferin kızım. Şimdi gidip Allah pardon arkadaşlar. Arkadaşlar bu sırada size bir duyurum var. Bir şey diyeceğim. Şimdi e, belki de o kişi de bu videoyu izler ama beni anlamayabilir. E, birisi var, yabancı biri.
Benim şey hani bir se- birinci sezon sevimli ayıcık kutusu açmışsındır. İçinden en sevdiğin ayıcık çıkmıştır videosu var ya. Onu izlemiş, ona yorum yapmış. Sen de uyguladın demiş. Evet arkadaşlar, uyguladım. Yoruma da bıraktım şu anda. Gelin balık tutalım, balık. Gel. Gel. Şimdi bebişimle beraber. Bebişko. Bebişimi arabaya bindireyim. Riskli olmasın. Bebişim nerede? Gel, gel. Binin lütfen. Bin. Sen de gel, sen de gel. Bebişko. Hı, tamam. Pazara gidelim. Bir ördek ağla. Çocukluğumun şarkısı ya. Bismillah. Bismillah.
Elmalı karabiyen benim. Ne
Arkadaşlar şu anda o arkadaşım gitti. Neyse arkadaşlar geldi, devam ediyoruz. Bismillah. Az önce yapmıştım. Az önce yapmıştım. Ha, birisi de bindi. Neyse boş verin. Hayır, takas etmeyeceğim. Ya ben niye bunu beceremiyorum? Evet. Aa. En iyisi bununla çıkalım. Arabayla da bununla çıkın. Ha. Whee. Aa, ben niye bunu bulamadım bir türlü, bu çözümü? Niye bunu düşünmedim? Neyse. Şimdi balık tutalım. Balık.
Kokumu yıkadım.
Balık tutalım. <gasps> Telefonuma sakız yapışmış biraz. Gel gel. Balıkçık balıkçık gel. Heh. Go.
Yok yok yok.
Bu biraz zormuş. İç iç. Bismillah. Kaçacak. Arkadaşlar var ya, bu pirana bence. Yapma. Şu anda çok zor bir iş becermeye çalışıyorum.
Allah'ım bu ne? Pirana çıkarsa var ya arkadaşlar, şu anda ben bittim. Ben şey yaparım, iflas ederim. Ya gel. Hadi. Evet, böyle kal. Ya. Ya bu niye bu kadar zor? Balık kaçacak. Oyun biraz da kastığı için. Neyse boş verin arkadaşlar. Benim yanımda arkadaşlarım var. Yüzelim. Hadi millet. Şimdi. Yüzelim. <gasps> Sen gitmeli misin? Görüşürüz. O zaman bay bay. Görüşürüz sana. Sen de görüşürüz de. Arkadaşlar burada bekliyorlar. Arkadaşlarımız burada bekliyorlar. Görüşürüz.